Taşkoları zulüm mağarasına götürün, ben geliyorum.
Birader elin nasıl?
İyi, sağ ol. Yürü.
Onu unutma, oradan bir hukukumuz var çünkü ha.
Yürü.
Tamam.
Tekerlek.
Değil ağam.
Nereye gideceksin bu tekerlekle?
Bu tekerlek değil ağam. Değirmen taşı.
Yalan!
Ağam ben aşağı merceklerim. Biz bununla buğday ötürük.
Yalan söylüyorsun!
Tarım yasak demedik mi ula?
Götürün bunu, yarın kuleye çıkacak.
Ağam bizi affedin.
Yalancı. Hoş geldin emmi.
Hoş bulduk diyelim.
O ne ağzındaki?
Kimin ağzındaki?
Kapalı yerde içme onu.
Tabii.
Bu da ne?
Çavma Roles.
Hiç belli olmuyor. Aşağıda durumlar nasıl?
Dimi boruları hazırlamış.
İyi.
Baba.
Taş oğlum. Aşağıda güzelce kırıp döktün mü?
Döktüm baba.
İyi. Koluna ne oldu?
Birkaç arokluyu pataklarken incitti.
Kırık değil ama kırık olsa duramam.
Bak senin mağaranın ağzında ne buldum.
Masklar. Ağaç kabuğundan serbest çalıştım.
Çalışma. Sen bir arogansın. Savaşçı ol. Dört bir yana duvarlara resimler çiziyorsun. Böyle şeylerle vakit harcama.
Baba, resmi seviyorum. Heykeli, müziği, dansı seviyorum. Hem kabileye bir renk gelmiyor mu?
Yalan! Yalan söylüyorsun. Anlamazlar. Üzerler seni. Berduş olursun. Acından ölürsün. Sanatçı olma, savaşçı ol. Ezilme, ez!
Baba, eserlerim gelecek nesillere bir ışık.
Esirler nerede?
Aşağıda.
Hadi git esirlere eziyet et. Hadi yavrum. Emmi, ilacım. Karga, bu çocuğa sahip çık. Atalarımıza layık bir aroganlı olmasını istiyorum. Babam Kumo bizimle gurur duymalı.
Sen hiç merak etme yeğenim.